Hepinize hoş birlikte Roblox oynuyoruz. Ve Roblox'ta bugün botları kapıştıracağız. Evet, ilk tane rastgele bot gelecek ve onları kapıştıracağım. Bak şöyle. Başla. Böyle.
Hop hop baya baya.
Bakalım hangisi daha güçlü. Sonra kaydıraklarda deneyeceğiz. Tabii ışınlama bölgeleri olmadığı için çok zor oluyor. Ne oluyor oğlum orada? Uy. Çok istiyor. Ama ben patlar mıyım diye düşündüm de patladım, evet. Uy uy, uzağa uçurdun resmen. Neyse. Evet, ringden dışarı çıktığına göre sen kazandın. Sıra kaydırağa gitmekte. Ve bunun için. Ama değil. Biraz kapatalım hemen. Tamam. Evet, işte burada başla. Bakalım hanginiz daha güçlü. Aşağıya ilk kayan veya aşağıya ilk düşen kaybeder. Evet, kazanan. Ve başka bir tur. Bu sefer kazanan da ben yapacağım. Abi Mehmet, sen de buraya gelsen hadi vs atalım mı, ne dersin?
Neredesin?
Ya göstereyim. Hızlanman lazım da senin.
Hızlandım ya.
Evet. Ve arkadaşlar açık gittim, kardeşim geliyor. Evet işte.
Neyse.
Benim kullanımlarım yarışacak. Sonra da ben kardeşimle yarışacağım. Hadi bakalım. Başla. Ne ama bu adilsizlik olur. Şurada başlayacaktık. Hı. Bekle. Başla. Evet, çok kolay oldu. <laughs> Son tur.
Sen kimsin?
Şimdi bakalım. Hanginiz kazanacağınız. Oo evet. Kazanan sen. Şimdi Mehmet'le ben hızlı kapatır mısın kardeş?
Tamam. Hadi şimdi sen de AVS'si. Hadi bakalım. Bak bilmiyordun değil mi AVS'si atacağımızı? Gel ben seni getireyim şaşkın.
Kazanmamız gerekiyor.
Biliyorum.
Büyük büyük.
Arkadaşlar hemen bekleyin azıcık. Kısa sürer diye buraya atlatmıyorum. Tamam. Ve başla. Şaşkın aşağıya kendin düştün. Ay ya. Ne haber Mehmet? Kaldırır mısın beni yerden? Alo.
Görüşürüz. <laughs>
Geliyorum.
Evet kalktın. Küçük. Dun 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 dun.
Neyse arkadaşlar, bugün bir video çektik. Ne videosu artık çok karmakarışık. Like atmayı, abone olmayı ve kanal bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi hepinize bay bay, görüşürüz.